İlgili konuşmamdan dolayı. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Bizim e, haftada bir yaptığımız e, hem de yarışmacılardan çok ilgi ve heyecan aldı. E, şimdi yani güzel eğlendiğimiz <clears throat> güzel mücadeleler oluyor. Yani hayatımda ilk defa basketbol oynayacağım. Ve bununla ilgili de bizim Barış'la aslında e, konseydeki konuşmalarımızı herkesin şöyle değerlendirmesini rica ediyorum. Bir abi kardeş konuşması, bir samimiyet konuşması bunlar. Yani ben Barış'a sataşabilirim, Barış bana laf söyleyebilir. Bunlar benim yarışmacımla her zaman aramdaki güzel paylaşımlar. Basketbol konusu tabii ki hani bir spor mücadelesi olacağı için Barış için çok önemli olabilir. Ama benim için de önemli. Sonuçta ben de hayatımda ilk defa basketbol oynayacağım. Hani çok da kaybetmeyi seven biri değilim. Hani böyle iki yakın insanın takımlar aç kalma diyorsunuz da öldü adamlar, yirmi beş kilo verdiler. Ee, yanlış olmasın o. Ee, yani insanların, e, seyircilerimizin bunu çok iyi anlaması lazım. Bu abi kardeş konuşmasında birbirimize laf da sokarız. Hani e, sataşırız da. Bu belli bir sempatinin e, getirdiği, hani sizin hepinizin arkadaşlarınızla yaptığı, ne bileyim e, spor yaptığı zamanki halı sahaya gidersin, onu oynarsın, bunu oynarsın, tavla oynarsın. Buradaki e, çekişmelerden çok farklı değil. O yüzden bunun altını bir çizmek istiyorum. Ha, bu arada itirazım da şöyle var. Bilmeyen için söyleyeyim. Ben Barış'a teke tek atış yapalım dedim. Barış da takım oyunu olsun dedi. Takım oyunu olsun dediğin zaman e, ben Acun Medya ile çıkacağım. Şimdi buradan e, elli basket tutan insanlarla çıkacağım. Sen burada e, onu oynatmıyorum, bunu oynatmıyorum dediğin zaman e, ben de arkadaşlarımı oynatamıyorum. E, ne oluyor? Şimdi futbolda Sercan onu oynatmıyorum, bunu oynatmıyorum demedi. Aldı bütün takımı çıkardı, biz maç yaptık. Sen şimdi takım oyunu diyorsan bunun takım oyunu olması lazım. O yayını seyredenler de çok iyi bilir ki biz gönüllüler olarak çıkalım dedi Barış ilk önce. Neyse, geleceğimiz nokta e, galibiyete çok e, hırslanmış ve arzulu olduğu belli. Bu da güzel bir şey. Bunu da yadırgamıyorum. Ben de öyleyim çünkü. Hani bunu tamamen e, yine bir kez daha söylüyorum. Bu oyunun ikimiz için de önemi olarak değerlendirin. E, ben kaybetmek istemiyorum. Sonuçta elimden geleni yapacağım. İlk defa basketbol oynayacağım demek, yani oynayamayacağım demek değil yani. Sonuçta top atmayı biliyorum, ne bileyim basket atmayı iyi kötü biliyorum. E, İlk defa maça çıkacağım. Benim için de büyük bir değişiklik ve mutluluk. Ee, onun dışında e, Barış da tabii ki e, anladığım kadarıyla e, hani Cemal Can'ı almayarak, hiç kimseyi almayarak böyle kemik güzel bir kadroyla çıkarak tabii ki e, bizi yenmek istiyor. Bu da çok güzel bir şey. Çok hızlı iki üç soruya cevap vereceğim. Ondan sonra